Şehir ekmeği. Bir de yanına domates yiyor. Allah! Şimdi öyle bir şey kaldı mı? Ha, şehirden ekmek geldi. Ne ekmeği? Şehir ekmeği. Şimdi
Şimdi
bir şey beğenmez ki. Şimdi bir şey beğenmez. Kardeş 50 çeşit peynir mi olur ya? 50 çeşit, bildiğin 50 çeşit. 50 çeşitten fazla çeşit peynir vardır ya. Sırf peynir bir şey. Bunları düşüneceğiz. Önümüzde türlü yemekler var. Ekmek var, domates var, patlıcan var, fasulye var, elma var, armut var, portakal var. Bunların şekilleri başka. Renkleri başka, tatları başka. Aynı topraktan çıkıyor. Bir tatlı, bir acı. Ben çocuğum hala da anlamam yani. Çocuğum hiç anlamıyorum böyle. Pazara gönderirlerdi. Nerede bozuk var onu alırdım gelirdim eve. Tamam. Bir kere gitmişim, ben misal söylüyorum öyle. Limon alınca ben yeşil yeşil limonları almışım gelmişim. Tabii evde de fırçayı yemişim. Ne olması lazım bunların? Sarı. Ha, demek ki hangisi iyiymiş? Sarısı. Aradan zaman geçmiş, beni salatalık almaya göndermişler. Ben de gitmişim sarı sarı salatalıklar <laughs> almışım gelmişim. İyisi sarıydı ya. <laughs> He, değil mi? İyisi nasıldı? Sarıydı. Ben de bütün sarı salatalıkları toplamışım gelmişim. <laughs> Gene fırça yemişim. Niye? Ne olacakmış? Yeşil olacakmış. Allah Allah. Limonun yeşil çıkıyor. Sarısı iyi. Salatalık sarı çıkıyor. Tezgaha bak la ilahe illallah. Allah Allah. Ya bakın buyuruyor bunları işte. Görün bunları ya. Bunları şekilleri başka, renkleri başka, tatları başka. Her biri nereden gönderiliyor? Belki dünyanın bir ucundan geldi. Öyle değil mi arkadaşlar şimdi? Ha? Değil mi? Ama rastgele gelmedi. Subhanallah. Allah Teala Hazretleri o yiyecekleri, o içecekleri hususiyle bize ayırdı. O benim nasibim. Dünyanın bir ucundan kalktı. Kimse ona elleyemedi. Kalktı, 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 kalktı. Ne yaptı? Dünyanın bir ucundan kalktı, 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 kalktı. Ne yaptı? Bana geldi. Hepinizin başından geçmiştir arkadaşlar. Kendinize böyle bir şeyi özene bezene yaparsınız, hazırlarsınız. Yiyecek olsun, eşya olsun vesaire bir şeyler. Özene bezene uğraşırsanız başkasına nasip olur. Özene bezene uğraşmışsınızdır. Sonra hiç başkasıyla alakalı hiçbir şey yoktur aklınızda son ana kadar. Bir bakarsınız ki başkasının boğazından geçer, başkasının malı olur, bir şey olur yani. Niye?
Bunları düşüneceğiz. Önümüzde türlü yemekler var. Ekmek var, domates var, biber var, patlıcan var, fasulye var, elma var, armut var, portakal var. Bunların şekilleri başka, renkleri başka, tatları başka. Ayet-i kerime fel yanzur baksın el insanu insan ila taamihi, yediği yemeğe baksın. İşte bakmak demek bu demek. Bunların şekilleri başka. Mevla bunu emretti şimdi ha. Fel yanzur baksın. El insanu insan. He, değil mi? Biz ila taamihi yediği yemeğine baksın. Mevla bunu bize emretti. Subhanallah, nasıl abdest emretti, namaz emretti. Bunda ne yaptı Mevla bize? Her biri nereden gönderildi? Belki dünyanın bir ucundan geldi. Ama rastgele gelmedi. Allah-u Teala Hazretleri o yiyecekleri ve içecekleri hususiyle bize ayırdı. Yiyecekleri yetişip gönderdiği yerlerden bize gelinceye kadar kimse onu yiyemedi, içemedi. Subhanallah. Kimse ona ne yapamadı? Dokunamadı ona. Dünyanın bir ucundan geliyor olsa ne yapamadı ona? O senin olması demedi. Zaten kimse kimsenin rızkını yiyemez. İnsan böyle bilse arkadaşlar kavga etmez değil mi Allah? Çalışır, vazifendir, çalışırsın. Çalışırken de dalavere de yapmazsın. Efendi efendi çalışırsın. Rızkın sana ne yapar? Şimdi Ahmed İbni Hanbel Hazretleri buyuruyor. Az mal insana yeter, çok mal yetmez. Az mal insana yeter, çok mal yok, doymuyor insan ya. Doymuyor. Hep istiyoruz ki ondaki de bende olsun, ondaki de bende olsun. Onun elindeki de bende olsun, onun sofrasındaki de ne yapsın? Olsun. Oysa herkese yetecek kadar yapsın. Zaten kimse kimsenin rızkını yiyemez. Bu nedenle rızık için endişelenmemeli. Harama lüzum yok. Helalinden yemeli. Meşayih-i izamdan birisine yemek yerken her aza bir işle meşgul. Elim bir iş yapıyor, ağzım bir iş yapıyor, dilim bir iş yapıyor. Kalp neyle meşgul diye sorulunca zikrullah ile cevabını verir. Yemek yerken ne yapıyorsun? Zikrediyorsun. Nasıl yemek yerken zikrediyorsun yani şimdi? Ha? Nasıl olacak şimdi? Yemek yerken zikretmek demek bu değil. Ne? İşte demin anlattıklarım. Yemeği yerken ne yapıyorsun? Düşünüyorsun ya Rabbi bunları bana sen verdin. Bunun rengini sen verdin, tadını sen verdin, kokusunu sen verdin. Bu benim nasibimdir. Kullarını hizmetkar ettin, kullarını hizmet ettiler. Bunu gelip önüme getirdiler. Bunu bana nasip ettin ya Rabbi. Sen verdin ya Rabbi. Sen vermeseydin bunları verecek yoktu ya Rabbi. Sen bunu böyle yapmasaydın bunu yapacak yoktu ya Rabbi. Ha işte bu zikir. Yemekteki zikir. Burada zikrullah Allah ismi şerifini tekrarlamak değildir. Ya nedir? Bu gıdaları Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri önüme koydu. Bunu hatırlamaktır. Ya Rabbi sen verdin. Arkadaşlar Mevlamız bunu çok seviyor. Mevla sahibine teslim ediyorsun. Diyorsun ki ya Rabbi bunlar senin. Sen verdin ya Rabbi. Bunların hakiki sahibi kimsin? Sensin ya Rabbi. Ben çalıştım kazandım. Nerede çalıştın kazandın ya?
Nerede çalıştın kazandın? Yığın yığın böyle bu oda dolusu altının olsa, bu oda dolusu neyin olsa? Altın olsa. Mevla gökten yağdırmasa, yerden bitirmese ne yiyeceksin?
Altında giymemiş.
Ha, yersin altını. Nerede yiyeceksin altını? Ha, ne yiyeceksin? Su yok. Ne yapacaksın? Ha, geçen elektrik kesildi, hayatımız kaydı değil mi? Durdu, <laughs> hayat durdu. Hayat durdu ya. Bildiğin hayat durdu. He? Ya. Düşünsene su yok. İnna lillahi inna. Ekmek yok. Domates yok. Mevla veriyor arkadaş. Altınını altın yapan kim gene? Gene Allah. Senin paranı para yapan kim? Gene Allah. Mevla vermeseydi. Burada zikrullah, Allah ismi şerifini tekrarlamak değildir. Ya nedir? Bu gıdaların Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri önüme, bu gıdaları Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri önüme koydu. Bunu hatırlamaktır. Her yere ve her hale göre zikir vardır. Dünyayı dolaşsak bir buğday tanesi yaratan bulamayız. Bir domates icat eden bulamayız. Bir incir çekirdeği dahi yapan bulamayız. Ancak hepsi Allah-u Teala'nın yaratmasıyla var olmuş, bizim önümüze konmuştur. Rüzgarlarla bulutları o sevk etmiştir, sevk ettirmiş. Rüzgarlarla bulutları o sevk ettirmiştir. Subhanallah. Bulutları gönderiyor Mevla Teala. Her sene dünyaya yağan yağmur miktarı Mevla'nın takdiri aynıymış. Tamam. Ama ne yapıyor Mevla Teala? Oraya gönderiyor. Bu sene buraya, bu tarafa gönderiyor. Buraya az gönderelim, buraya çok gönderelim. Mevla gönderiyor. Ancak hepsi Allah-u Teala'nın yaratmasıyla var olmuş, bizim önümüze konmuştur. Rüzgarlarla bulutları o sevk ettirmiştir. Hep arkadaşlar böyleyiz. Ya Rabbi sen verdin. Ya Rabbi senin ikramın. Senin fazlığına kereminle oldu ya Rabbi. Böyle sahibine teslim ediyorsun. Tamam mı? Hep böyle sahibine teslim ediyorsun. Efendimiz Kaddes çok anlatırlardı. Mesnevi'den herhalde. Mesnevi Şerif'te. Aslan, kurt, tilki arkadaş olmuşlar. Aslan çıkmış ava. Bir tane ceylan vurmuş pençeyi. Sermiş yere. Demiş kurda taksim et bakalım şunu demiş. Kurt üçe bölmüş ceylanı. Demiş bu senin payın. Bu da senin payın. Bu da benim payım. Böyle deyince aslan bir çakmış buna. Kurt nalları dikti. Aslan dönmüş tilkiye. Sen taksim et bakayım demiş. Tilki zangır zangır titriyor. Demiş padişah, bu bir tane sizin sabah yemeğiniz olsun. Bu diğeri de sizin öğle yemeğiniz olsun. Bu da sizin akşam yemeğiniz olsun. Aslan hoşuna gitmiş. Aslan demiş sen bu edebi nereden öğrendin?
Neyse. O aslan yapacak, sen evet, o yok. Bütün kainattaki bütün masraflar kimin arkadaşlar? Hepsi Mevla'nın. Bütün istihkak kimin? Mevla'nın. Mevla ikram ederse sen yersin içersin. Ya Rabbi senin diyeceksin ya Rabbi. Öyle kurtluk yapmak yok. Öyle kurtluk yapmak yok. Ya hepsi senin ya Rabbi. Ne demek ya? Hepsi senin. Hepsi senin ya Rabbi. Sen verdin ya Rabbi. Sen ikram ettin ya Rabbi. Hepsini sen verdin ya Rabbi. O zaman tamam. Boş. İmam Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri bunu masal olsun diye mi anlattı? He? Ha biz gülelim diye mi anlattı bunu? Niye anlattı şimdi bunu? Neymiş? Kurt, aslan, tilki arkadaş olmuşlar, geziyorlarmış, ceylan yemişler, bulmuşlar. Ha? Niye anlattı bunu?
Ders alabiliyorum.
Bak çıkartsan işte orada kendine. Biz ceylan mı avlıyoruz? Biz... Ya öyle değil işte, sen anlayacaksın. Ortada aslan, kurt, tilki mi var ya? Anlayacaksın işte sen işte ne olduğunu. Mevzu ne? Mevzu edebini muhafaza edeceksin. Kişi gibi sahibine vereceksin. Ya Rabbi senin ya Rabbi. Senin ya Rabbi. Şuraya okuyayım bitiriyorum arkadaşlar. Dünyayı dolaşsak bir buğday tanesi yaratan bulamayız. Bir domatesi icat eden bulamayız. Bir incir çekirdeği dahi yapan bulamayız. Ancak hepsi Allah-u Teala'nın yaratmasıyla var olmuş, bizim önümüze konmuştur. Rüzgarlarla bulutları o sevk ettirmiştir. Yağmurları o yağdırmıştır. Subhanallah. Toprağı o halk etmiştir. Toprağı kazanı da o yaratmıştır. Hepsini o yaptı zaten. Sen 75 kuruş verdin. Lan senin verdin 75 kuruş. Ne var 75 kuruş? 75 kuruş verdin, ekmek benim diyorsun. Ne? <laughs> 75 kuruş. 75 kuruş verdin, ekmek alnımın teriyle ben kazandım. <laughs>
Sahiplenme duygusu.
He?
Sahiplenme duygusu var.
İşte. Ondan sonra kurdun böyle 4 tane ayağı yukarı kalkmıştı. Ya. Toprağı o halkmıştır. Toprağı kazanı da o halk etmiştir. Toprağı bitirme kabiliyetini de o veriyor. Her şey o sağlıyor. Allah'ım düzgün kul olmak nasip etsin arkadaşlar. Eyvallah.